Kanun ustasıyım.
Öyle mi? Peki. Bir gün çalarsın bize.
Makamınıza duygular vardır, anlatılmayan bakışlar vardır. İnsanı ömür boyu anlatır. Sizin gönül dostları vardır. Hiçbir zaman unutmam.
Oo, eyvallah.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş mazbatasını alır almaz sahalara inerek vatandaşlarla bir araya gelmeye ve onların sorunlarını dinlemeye devam ediyor.
Televizyonda dedim çok kilolu görünüyor dedim ya.
Yok ya, o kadar da değil ya.
Vallahi oğlum.
<laughs> İşte sabahleyin saat dokuzda başlıyorduk. Sahura kadar. E bir de orucuz. Kolay değil de orada bir altı yedi kilo da verdik tabii.
Son olarak Onikişubat ilçesine bağlı Cüceli Mahallesi'nde kilit parke çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışanlara gerekli talimatları veren Başkan Toptaş, mahalle sakinlerinin ihtiyaçlarını yakından takip etti.
Et yanında
Sıkıştırmayı yapıyoruz silindirle. Malzememiz de iyi.
malzememiz iyi başkanım.
Çok iyi.
Yani köylülerimiz ileride traktörde falan sıkıntı yaşamaz.
Sıkıştırmaya dikkat ediyoruz. Evet.
Sıkıştırmayı düzgün yapıyoruz başkanım.
Yani sonrasında ondülasyon yapmasın.
Silindir getirildi. Kesinlikle başkanım. Ona dikkat ediyoruz.
Herhangi bir araç falan girdiğinde tamam kamber. Onlara da dikkat edelim inşallah.
Ardından merkezde bulunan semt pazarlarının birinde vatandaşların karşılaştığı sorunları çözmek için harekete geçti.
O rampanın tekrardan biraz aşağısına yapılmasını istiyorum.
Engelli kardeşlerimiz çıkamıyormuş oradan. Onu düzeltelim, tamam mı? Sen orayla bir ilgilen. Oranın yöneticisiyle irtibata geçersiniz.
Vatandaşların taleplerini dinleyip çözüme kavuşturan Başkan Toptaş, vatandaşların ilgisiyle karşılandı.
Nasılsınız?
Çekelim başkanım.
Tabii ki.
İyi, nasılsınız başkanım?
İyi, çok şükür, hamdolsun.
Tebrikler. Başarınız devam.
Var mı isteğin?
Canınız sağ olsun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı alışverişler olsun.
Başkan Toptaş, bu yaklaşımının süreceğini vurgulayarak, "Her zaman vatandaşlarımızın arasında olmaya devam edeceğiz" dedi. Başkan Toptaş'ın sahada aktif olarak yer alması ve vatandaşların sorunlarına çözüm üretme çabası vatandaşlardan da tam not aldı.
Böyle halkın içinde olması çok güzel bir şey.
Sağ olun.
Size yakışan da budur.
Teşekkür ederim.